Adnan Oktar'ın baş müridi Halil Hilmi Müftüoğlu isimli e, çocuk tecavüzünden bin yıl hapis cezası almış olan mürit beş yıldır içeride, e, iki bin on sekiz Temmuz ayından beri. Bu şahıs e, Adnan Oktar terör örgütünün e, hukuk işlerine bakan bir müritti ve bin dokuz yüz seksen beş yılından beri örgüte üyeydi. E, hakkımda e, tabii binlerce Atatürkçünün hakkında sahte deliller üreten bir şahıstı. E, şu anda işte dediğim gibi Kodes'te ona karşı beraat kazanmıştım. Beraatim e, Bölge Adliye Mahkemesi'ne gitti. Yani Halil Hilmi Müftüoğlu Bölge Adliye Mahkemesi'ne başvurdu. Cem Akkılıç'a verilen beraati bozun, Cem Akkılıç'a ceza verin talebinde bulundu. Bölge Adliye Mahkemesi esastan reddetti. Suç tarihi de iki bin on üç. Yani bu işte Adnan Oktar'ın e, Atatürkçüleri e, susturma operasyonlarını düzenlediği en böyle ateşli yıllardan birisi iki bin on iki bin on beş on sekize kadar. Zaten en çok davayı bana açtılar, tamamını kazandım. Bunu diğer videolarımda anlattım. Halil Hilmi Müftüoğlu'na karşı da bir zafer daha kazanmış oldum. Kendisi şimdi bin yıl içeride Kodes'te volta atacak. Ama ona buradan sesleniyorum. Avukatları aracılığıyla videolarımı dinliyorlar. Halil bak ne diyeceğim. Sayılı gün çabuk geçer be Halil. Takma kafana böyle şeyleri ya. Bin yıl sonra çıkarsınız. Gerçi beş yılı geçti. dokuz yüz doksan beş yıl kaldı. E çıkınca gene devam edersiniz bir takım işlere. Adnan'la falan, değil mi? E, şimdi e, arkadaşlar Adnan Oktar'a karşı kazandığım zaferler haklı olarak bu paylaşımları yapmama neden oluyor. Sizden de ricam, bu videoyu izliyorsanız Adnan Oktar'ın gerçek yüzüne kat, ta, tanıtmak anlamında katkı olması için videoları paylaşın. Paylaşın ki millet görsün bunların ne olduğunu. İşte mahkeme belgelerini yayınladım. Şimdi biraz da bu Halil Hilmi Müftüoğlu'nun e, <laughs> yaptığı kumpaslardan söz etmek gerek. Halil Müftü, Halil Hilmi Müftüoğlu Adnan Oktar'ın e, iki numaralı adamıdır. Yani Adnan Oktar'dan sonra gelir. Bu adamın görevi Atatürkçülere, Kemalistlere kumpaslar kurmak. E, bana kurduğu kumpasta sahte Twitter e, hesabıyla, yani direkt fotokopiyle e, hakaretler yazmış kendisine. İşte bunu Cem Akkılıç yazdı diyerek mahkemeye vermişti. Aslında normalde savcıların bunlara bakmaması gerekiyor. Çünkü Twitter I P vermiyor.
E, somut delil olarak değerlendirilemez fotokopiler. Hukukta yeri yok. Ne yapacak peki savcı? Gidecek e, Amerika'ya başvuracak, Twitter'a. Böyle bir hesap var mı? Varsa I P adresi nedir diyecek. Twitter'da böyle bir şey olmadığını söylediği zaman hiç dava açılmaması gerekecek. Yani savcılar aslında bu ülkede görevini yapmıyorlar. Birçok savcı. Hepsini katmıyorum tabii. Savcı çünkü e, karşı tarafın da yani e, sanığın da lehine olan e, delilleri toplamakla görevlidir, mükelleftir. Ama Türkiye'de böyle bir şey olmuyor. Hemen e, topu mahkemeye atıyorlar. Üstlerinden atıyorlar olayı. Mahkeme çözsün diyorlar. İşte mahkemede çözüyor, üst mahkemede çözüyor ve ben beraat alıyorum. Yani sonuçta kumpasçı Halil Hilmi Müftüoğlu dokuz yüz doksan beş yıl daha yatacak.